Corner.
Korner açtık. Kafa vuruşu ve gol!
Shoots!
Kafa vuruşu ve gol! Gol, gol, gol! Selamlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani acilen transfer yapmamız lazım. Yani ne olursa olsun. Green gelmemiş. Bishop, onlara bakmıştık. Kriski sen gel bari. Kriski gelsin. Batur'a yer yok. Evet, birinci sıraya yükselmişiz. Bakalım kimler kimler ne kaybetti. 3 puandayız. 3 maç oynamışız. Evet, 7 puandayız. Lider durumdayız. Avarajdan dolayı 7 gol atmışız. 3 gol yemişiz. Evet, şu şekilde maça devam ediyoruz. Yani gerçekten yani 3-0 yeniyorduk, ne güzel. Dakika 90'da 2 tane gol yedik ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
This is not a match that has captured the imagination of the locals. This is 4 credit.
Yani takıma revize de yapmamız lazım.
Why would that be? Well, it's hard to know, Clive, but when a team needs confidence, it looks to the crowd. Not going to find very many in there today. Caught him late there. It is a free kick. And the beating of him.
Clark. Clark ilerliyor.
Defender couldn't get to him.
Clark ilerledi. Top.
It's got around to him.
Kaleci kurtardı. Bir şut.
More pressure here from a corner.
Korner açtık. Kafa vuruşu ve gol!
Shoots!
Kafa vuruşu ve gol! Gol, gol, gol! Purdy.
Well, no do they push forward?
Purdy attı kafa vuruşunu.
Do they try and get another? That's the question. He's opened his account for the campaign with that one. He'll be hoping for a few more before the season's done. Nothing wrong with that pass. Really good move, this.
Yani şu an bu taktiğin şöyle bir sıkıntısı var.
Bennett slices the clearance into touch.
Hızlı bir atak yapıyoruz ama defansa dönüşte biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. İşte o sıkıntıyı biraz giderebilsek
That's what they've got to do.
yani çok iyi olacak bizim için.
Tidied it up well, no bother.
Bakın, evet, gördüğünüz gibi. Yani şurada sadece 3 kişiyle kalıyoruz ve bu 3 kişi de yani aslında hata da değiştirebiliriz yani taktiği.
Trying their luck down the wing. Couldn't hold it.
Yani çok rahat geçti.
Now here comes the corner. Has to try and cross it here. Just hooked it on into the box. Got right to play it out.
Tamam, Chester da bayağı iyi oynuyor yani. Ama takımı normalde bu kadar
Oh, that's a vital tackle. Got to him in the nick of time. The ball pounced on by the goalkeeper.
çok güzel bir pas verdiler ama kalecimiz Kazım aldı.
Ball thrown out then. Oh, that's nice.
Griffin verdi pasını. Clark orta açtı ama top dışarı çıktı.
Oh, hit the target. Well, I'm not surprised. I think the fact that he took the shot on supply horrible position to shoot from.
Dakika 40, 1-0 öndeyiz. Kafa vuruşuyla, kafa golüyle daha doğrusu. O topu da
Head.
Griffin.
No foul given.
Griffin.
They've still got the ball.
Griffin gidiyor. Griffin vurdu. Top dışarıda. Top dışarıda kaleci.
And they've won a corner. What will they make of this?
Orta korner. Taç. Evet, ilk yarı bitiyor.
Halfway point, it's 1-0.
İlk yarı 1-0. İkinci yarı başlamak üzere ve ikinci yarı başlıyor.
The first half has set the tone.
Oyuncu değişikliği yapmadım.
Let's see what the second half brings.
Kennedy. Kennedy aldı.
There's a very good ball to pick him out.
Clark'ın kafasına çarpıp kaleciye gidiyor. Güzel bir denemeydi. Güzel bir düşünce ama olmadı. Kennedy verdi pasını. Oradan Buffalo. Buffalo.
He's got options here now. He strikes it. Just got the fingertips of that.
Kennedy. Top kalecide.
Not bad, not bad for his first effort.
Kaleci çıkardı. Kennedy uzaktan bir şut.
But he must have more in his locker.
Kaleci güzel bir kurtarış. Şuradan çağırdık.
Now this needs a good cross.
Defenders could be outnumbered. He's put it
Gol! Yine Pool. Pool yine yaptı yapacağını. Güzel bir şut, plase.
From Waterbury. What the second commitment.
Evet, izliyoruz. Güzel bir plase ve top ağlarda, köşeye.
That was a goal that just takes the pressure off them a bit. They've got some leeway now and insurance.
Ah, alamadık. Pool. Pool verdi pasını.
So going to be a throw in.
Top taç. Taça çıktı. Taçı kullanmak üzere geldik. Geriye aldım. Forvet arkası.
Opening here. No way past him there. So we have a throw in.
Taç. Top taça çıktı.
So quite a few changes being made by the manager there.
3 oyuncu değişikliği.
Feder just picked it up, no problem.
Halbert. Halbert gidiyor. Halbert biraz daha içeri kat etti Halbert.
Fantastic run.
Halbert kendi mi atacak?
Great chance.
Halbert. Halbert vurdu. Kaleci. Halbert. İçeri denese belki farklı bir sonuç çıkacak.
The kick.
Olsun.
Not short on self-confidence.
Top dışarıda. Çok kötü bir vuruş.
Don't know what he was trying to do there. They've got to see this through, got to play through to the final whistle.
Dakika 69, 2-0 öndeyiz.
That wasn't a good effort.
Kendi sahamızda ve inşallah farklı bir sonuç yaşamayız. Bir önceki maçtaki gibi olduğu gibi.
Got to keep control of the ball.
Foster. Foster çok güzel müdahale etti.
There are times when he tries to win the match on his own. Can he beat the keeper?
Halbert ve gol! Gol, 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 gol! Blundell. Artık öyle mi okunuyor bilmiyorum ama çok güzel bir gol attı.
Well, it's amazing how professional the has managed to get his first goal.
Defansın içine girip 3-0. Chester dağıldı.
They are indeed away now.
74. dakikadayız. Chester paramparça. Foster çok tehlikeli bir hareket.
No foul, the ref says play on.
Ama faul vermedi hakem ve buna faul verdi.
So the players are unhappy, but that was good refereeing there. He waited to see losing advantage.
Evet, oyuncu değişikliği var. Kennedy giriyor.
That's their first substitution of the match.
Kane giriyor pardon. Yine top Albert'ta. Albert.
They need to move forward.
Albert çok güzel geçti. Albert ilerliyor. Önünde kimse yok. Albert oraya da geçti. Albert ilerliyor. Şimdi içeri kat etti. Albert verdi pasını. Vuruş ve gol! Gol, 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 gol.
When this project
Blunder. Evet, kameraya karşı güzel sevinç.
Still on, it's becoming more and more emphatic.
İzliyoruz. Halbert'tan çok güzel bir içeri kat etme ve top 4-0 oldu. Top ağlarda. Chester dağıldı.
Good interception.
Şu an dağılmış durumda.
No free kick, he's given the advantage. That's got to be a foul, hasn't it? Yeah, it's a free kick. Doesn't miss much back there, does he?
Griffin.
Looking to play the ball out.
Griffin. Griffin verdi pasını. Oradan kötü bir pas. Ama olsun. 4-0.
And 4 minutes of stoppage time being added on.
89. dakika.
Well to spot him there. Saw that coming. Look at this, clean through, clear of the defence.
Yine hata, yine hata, yine hata, yine hata. Evet, Ross buraya gitmiş. Eski öğrencim.
How wrong can I be?
Ross bana güzel bir gol attı.
They caught them with their defences down. Too many men thrown forward in attack.
Tebrik ederim onu.
Nobody back minding the shot.
Yani
Not going to stretch this defence like that. Keeper to beat.
Albert.
This is a goal!
Gol! 5-1. 5-1, 90. dakika. Evet, güzel bir gol attı. Sert bir şut. Kaleci açılmadı. 5-1 oldu sonuç.
Top score. He's one of those days for the poor goalkeeper.
Evet, bu lige fazla gelmemiz lazım. Oyuncular bakıldığına göre Ross kardeşim, onu ben bir alayım.
They all have them. Need to have the patience to break down a packed defence like this.
Onu ben bir alayım.
Now, possibility of saving.
Altı mı gelecek?
Got a chance.
Altı mı geliyor?
He knows how to beat a man, doesn't he?
Altı mı geliyor? Hayır, kaleci de izin vermedi. Altı olmaz dedi.
Now, what can they do with this corner?
Corner. Verdi pası. Bakalım Pool'un yaptığını sen yapabilecek misin?
Cross.
Yapamadı.
He's only got this one to get past. He's got away from the defenders here. Skinned him there. Could be in here.
Top.
The keeper.
Şut.
This keeper is going to get
Neler oluyor böyle? 6'yı zorluyoruz.
Can't relieve the pressure. Another corner on the way.
Şöyle korner kullandık.
Does have aerial ability.
Olmadı, olmadı, olmadı. Hakem bitirmek üzere.
Looking it about nicely at times.
Hakem bitirmiyor.
Hakem bitirdi ve 5-1 yeniyoruz.
It's the end of the and a 5-1.
Çok güzel bir galibiyet aldık. Eski öğrencim de bana çok güzel bir gol attı. Aşırtma golü. Onu da tebrik ediyorum. Evet, 1 milyona yakın paramız oldu ve CRİSCİ geldi sayın izleyenler. CRİSCİ. Evet. Yani bu oyuncu satamam. CRİSCİ geldi. Evet. Kriski'ye bakıyoruz. Evet. CRİSCİ. Evet. Kriski'yi de alalım. Elbont'un yerine. Clark'ı da dinlendirelim. Bu maç. Bunu Albont iyi oynadı. Mayin. Seni alalım. Seni oynatmayacağım hemen. Şöyle şu arkadaşları bir sahanın içine alalım. Bir haltı hard mıydı? Hard mıydı? Bunu bir denemek istiyorum. Yani bu arkadaşı bir bakmak istiyorum. Evet, transfer. Evet, Kriski'yi de aldık. Çok güzel oldu. Evet, şu an takımdan gönderebileceğimiz futbolcu var mı? Bir bakayım. Albot iyi. 29 yaşında bunlar. Bunları evet bir sonraki sezon belki üst lige çıktığımızda gönderebiliriz. Ama işte yerlerine oyuncu bulmamız lazım. 32 yaşında evet Bulut ve CRİSCİ. Evet, hatırlarsanız bir önceki maçtan, bir önceki takımdan Bury'den seviyoruz kendisini. Biraz para kıydık. Paraya kıydık, aldık. Evet, şu an kupa maçı, İngiltere Kupası.
Thanks for joining us today. I'm Clive Pearson.
CRİSCİ ilk 11'de.
In the commentary box is Andy Gray.
Main verdi Poor.
I really am looking forward to this one.
Verdi Ravelli. Griffin.
Hello again. Well, who's your money on for this year?
CRİSCİ.
I've heard so many different opinions about who could win this. Maybe we'll get some clear clues here today. Both these teams will consider themselves contenders, though, Andy.
Pool. İçeri orta. Vuruş ve gol! Gol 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 gol! Vuruş! Çok güzel Main'den.
Well, that's one
Main'den çok güzel bir gol.
You can't afford to arrive late in this one or you might miss something.
Tebrik eden Austin oluyor. Evet, izliyoruz. Main çok güzel yarım voley. Takımımızı 3. dakikada 1-0 öne geçiriyor. Evet, bu saatten sonra bütün kupalarda olmamız lazım.
Prutton.
FA Cup'ı, yani prestij için,
Has he found someone?
yani şöyle söyleyeyim. Oyuncuların bir kısmı gelmek istemez. Çünkü yani ya fazla para vereceksiniz. Yani şimdi bu ligde de fazla para verdiğinizde, evet, bir önceki menajerlik kariyerimde de bildiğiniz üzere Bury'den çok sıkıntılar çekiyorsunuz. Burada o sıkıntıları çekmemek için
There's a real attacking intent about them at the moment.
yani ben fazla para vermek istemiyorum artık. Neyse durumu.
Picked up at the back.
Kriski'ye gelmedi top.
Nicely done.
Kriski topu aldı. Kriski, Kriski, Kriski topu vurdu. Allah, kaleci kurtardı. Kriski. İzliyoruz.
It's all about the quality of the cross. Now look at this. How many men have they got forward here?
Kriski, top Kriski'ye gelmişti ama ne yazık ki vuramadı.
Challenge well.
Mayın çok güzel gördü ama Kennedy ne yazık ki offside'da Mayın.
Defending, kept a good line.
Dakika 20, 1-0 öndeyiz hala. Beraberlik bozuldu.
Seizes on the ball, wins possession.
Evet, Paul. Paul çok güzel girdi içeri. Paul ayağından fazla açtı. Topu aldılar ama Kennedy kaleci Kennedy girdi araya. Evet, izliyoruz.
Now, what will this corner produce?
Kafa vuruşu, top dışarıda.
Well, it's only his first miss of the game. He just needs to keep mentally strong and he'll be fine. Keeper's taken the kick.
Kriski. Ama olmuyor ki böyle be. Top kaleci top gitti, güzel gitti. Kaleci kurtardı. Evet, izliyoruz. Austin. Bu iki kullanan ve kaleci topu aldı. Paul. Püre. Püre bir plase, top dışarıda. İyi deneme. Dakika 27, 1-0 öndeyiz hala.
Loads of players around him, not much space.
Dikkat edelim, dikkat edelim.
So difficult to get the ball off him.
Penaltı. Penaltı. Penaltı, penaltı. Kriski penaltı kazandırdı. Evet, kışkırtıcı bir şekilde. Ravilli sen değil kardeşim. Kriski'ye bir hoş geldin hediyesi olsun. Kriski. Kriski. İkinci hamle Kriski. Gol, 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 gol. Kriski ben attım diyor. Kriski.
Let's see if there's more on the way.
Kennedy sarıldı.
It's a great start to his career here. He scored on his debut.
Purdin'e gitti. Evet, burada vuruşu kaleci çok güzel kurtardı. Lakin ikinci hamlede çok sert bir vuruş Kriski'den topu ağlara gönderdi. Durum 2-0.
Fantastic goals in this one.
Yetişemedik. Rakip araya girdi. Çok güzel ilerliyor.
Trying to release him here.
Vuruş, top dışarıda.
Completely timed that one.
Çok güzel.
The first half is over.
İlk yarı bitiyor. İlk yarı 2-0.
The players head for the dressing room.
Atı.
Now, what we're going to see in this second half, more of the same or something completely different? We shall see. Thought he'd have a go from way out.
Top dışarıda. Rakip uzaktan deniyor Leeds United.
Confident in his ability, what is he?
Peşimizi bırakmadılar.
Two misses. The crowd may start booing soon if it happens again. Keeper clears his lines. Clear of the defence, real chance.
Kriski girdi ama vuruşa izin vermediler. Çok yanlış bir hata yaptık.
Difficult to break free of this marking. It's nicely done. Well on target this time, both high and low.
Rakip hep uzaktan deniyor. Yani bulduğu her noktadan denemeye çalışıyor.
They need something far, far better than that.
Yani ya tutarsa gibisinden.
No wonder they're behind.
Bakacağız tutacak mı tutmayacak mı? Kriski.
Look at this, they've not picked him up. He's
Kriski sert bir şut. Kriski ve gol. Gol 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 gol. Kriski geldi, gösterdi kendini.
Really has had his work cut out today.
3-0.
That will do his confidence no harm at all.
Buradayım diyor.
A goal on his debut.
Hani böyle teknik direktörler gittikleri takımda eski futbolcular alır ya. Aynı o şekildeyiz şu an. Harman. Harman verdi pasını. Kriski.
Goes past him.
Kriski geçemedi.
He's got the ball.
Geçemedi Kriski. Kriski. Yine Kriski.
Oh, he's got clear here.
Yine Kriski. Kriski çok güzel ilerledi. Kriski vurdu. Bu sefer kaleci kurtardı. Dakika 70. İş bitmemiş dedikleri.
Are they? Look at this, they've not picked him up. He's in on goal.
Kriski. Kriski ilerliyor.
It's one in.
Kriski top dışarıda.
Oh, he hasn't hit the target.
Az farkla Kriski hat-trick yapma şansını kaçırdı.
Skills out there. Just a pity about the finish.
Kriski.
They could have moved further in. It's a real chance.
Top dışarıda.
It's away.
Çok tehlikeli bir atak.
Oh, unlucky.
Top dışarı çıktı. Evet, izliyoruz.
They really did need to score there.
Dakika 78, 3-0 hala galibiyet devam ediyor ve Kriske yapılan
He didn't quite want to get there. The challenge from behind. Kick.
müdahale faul olarak nitelendirdi hakem ve kaleci ve gol! Kennedy! Kennedy! Pardon, Revilil.
Cross ball with a turn.
Revilil.
He's off and running though.
Çok güzel bir gol attı.
It's his first goal in the competition this time.
Evet, izliyoruz. Şuradan sol ayakla güzel bir vuruş.
He's got two already.
Takımı 4-0 öne geçiriyor.
It's a good pass, you know.
Yok arkadaşlar, koşmuyor.
They've done it then. The final whistle blows.
Çok güzel bir sonuç alıyoruz.
And they go through to the next round.
4-0. Evet, ekranda Kriski 4-0 skorla Leeds United'ı eleyip bir üst tura adımızı yazdırıyoruz.
It's been good today. The
Evet, 1 milyon olduk. Evet, bonusu da aldık. Evet, şöyle bir bakmak istiyorum. İngiltere Kupası'ydı sandığıma göre. Evet. Evet, İngiltere Kupası'nda şimdiki bir sonraki hedefimiz de Besni. Evet. Burada da rakibimiz. Bunlar FA Cup. Önemli olan benim için ki FA Cup. Yani şu maçı yenip şöyle üst turlara atlamamak istiyorum. Puan durumuna gelecek olursak şu an 10 puandayız. 4. sıra 4 tane puan, maç oynamışız. Lider 5 tane maç oynamış, 11 puanda. Yani yine avantajımız devam ediyor. Evet, buraya baktığımızda Rose, evet, eski öğrencim Rose şu an ligimizin gol kralı 4 golle. Evet, bizden var mı? Clark 3 gol. Asiste Kriski, pardon asiste diyorum, ilk girdiğinde gol ortalaması yüksek olarak Kriski 3. sırada yer alıyor. Diğer iki futbolcumuz da 7 ve 8. sırada yer alıyor. Asiste kim var? Bizden evet, Blunden var. Kaleci yine Bron. Efsane yine Bron. Tebrik ederim Bron'u. Kırmızı kartta biz yokuz. Evet, ilk defa yokuz. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.